Hey hey hey, WhatsApp in YouTube dostlar, video hoş geldiniz. Hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Neredesiniz? Bugün Ramazan'da netlerinizi nasıl arttırabilirsiniz ya da yüksek saatlere nasıl çıkabilirsiniz? Ama ondan önce şunu söyleyeyim. Bu video diğer Ramazan videolarına kıyasla işte uyuyoruz, kalkıyoruz, burada bunu çalışıyoruz, şunu yapıyoruz, bunu değil abi. Burada gerçekten Ramazan boyunca sizi bir maratona sokup o maraton sonucunda kalan süreçte makine gibi çalışmanızı sağlayacak bir programla geldim. Diğer videolara nazaran işte 6 saat uyku, 2 saat çalış değil abi. Hangi saatte ne çalışman lazım, nasıl çalışman lazım? Bunu 3 farklı şekilde gececi tayfa, okulcu tayfa olarak sınıflandırdım ve elimde birer tane kağıt var. O yüzden tek seferde bu videoyu çekeceğim. Hangi aralıkta çalışacaksan lütfen sonuna kadar izle. Emin ol pişman olmayacaksın. Eğer bir ayın sonunda Ramazan ayı boyunca netlerinde gerçekten ciddi 30 netlik bir 20-30 netlik bir artış olmazsa gel beni engelle, söv, bayıl, bir şeyler yap. Tekrardan konuşalım. Yani koçluk öğrencilerime de yapacağım bu program budur. Size yapacağım program da budur. Siz de herhangi bir şey satmıyorum. Gel koçluk al demiyorum. İşte bak şöyle böyle yapalım demiyorum. Çok da uzatmayacağım. Bir dakika bile geçti bile. Hemen başlıyorum şimdi. Şimdi konumuz gündüzcü tayfa. Gündüzcü tayfa nasıl çalışacak abi? Şimdi 22.30 sularında uyudu. 4.30 sularında kalktı. 5.30'a kadar sahurunu yaptı, duasını etti, bire bismillah deyip güne başladı, tamam mı? Şimdi 5.30'da ilk periyodumuza başlıyoruz. Ama ilk periyotta şöyle başlıyoruz. İlk 1 saat, birinci periyodun ilk 1 saatinde en sevdiğin ders, tamam mı? En sevdiğin ders ilk 1 saat çalışıyorsun. Sonra kalan 1 saatte artık genel olarak yapmaktan nefret ettiğin geometri mi, biyoloji mi, işte ne bileyim Türkçe mi, neyse. Kalan sürecin çalışman gereken periyodunda kalan bir saatinde değil de kalan ikinci periyoda da geçeceksin. 2 saatlik kalan 1 saatlik periyodunda en sevmediğin ders. Tamam mı? Ama burada blok ders yapıyoruz. Hani hiçbir mola yok. 2 saat boyunca full tempo çalışıyoruz. Sonra 15 dakika mola. 7.30'da bitiriyoruz ama oradan 15 dakika mola oluyor. 7.45'te tekrardan masadayız. Sonrasında <coughs> pardon. Sonrasında burada en sevmediğin dersin kalan ne kadar sürerse artık. Ondan sonra orta sevdiğin. Çünkü şu akşam sularında yemekten sonra bir ağırlık çökecek. Burada en sevdiğin ders çalışman lazım ki uykun gelmesin abi. Burada senin en sevdiğin dersleri buraya saklaman lazım. Burada en sevmediğin dersler şuraya geleceğiz. Şu deneme muhabbetine geleceğiz buraya. Parlıyor birazcık, özür dilerim, yapacağım bir şey yok. Hatta şu deneme kısmına şöyle bir çizik atabilirim de çizmiyor kanka. Her neyse. Şuralara kadar geldin, tamam mı? Şurada 11 sularına kadar çalıştın. 3 saat uykuyu gömdün.
Burada aslında 2,5 saat falan uyuyorsun. Yarım saat şey falan muhabbeti giriyor. Ama biraz da erken kalkacaksın ki saat tam 1'de masa başında olacaksın. Şimdi burada deneme dediğimiz şey. Şimdi burada bir tane deneme alıyorum. Atıyorum kimyada branş denemesi çözeceksin ya da genel deneme çözeceksin. İşte branş denemesi kaç tane çözersin? Bir tane, iki tane, üç tane neyse. Ya burada 3 saatini genel denemeye harcayacaksın ya da böyle parça parça eksik olduğun branş denemelerini. Eğer hani cuma günleri veya pazartesi günleri bir kuruma gidiyorsan veya ben haftada 2 tane deneme çözmek istiyorum diyorsan ya da artık ben seviyemi haftada 2-3 gün genel deneme çözmek istiyorum diyorsan şu 3 saatini senin denemeye ayırdık sadece. Burada masa başından hiçbir şekilde kalkmadan sadece deneme çözüyorsun. Branş denemesi çözüyorsun ya da genel deneme çözüyorsun. Daha sonrasında saat 4'e geldiğinde burada bir yarım saatlik molan var. Yani senin 4.30'da masa başında olman lazım ve 4.30'luk masa başında oluşunun 30 dakikası deneme analizine gidecek. 30 dakika deneme analizi, 1,5 saat ders. Tamam mı? Kalan 1,5 saatte ders. Saat zaten 5.30'a gelmiş oluyor. Yok 5.30 diyorum. 6.30'a gelmiş oluyor. Artık iftar başlıyor ve dinlenme sürecin başlıyor. Senin iftar ve dinlenme sürecinde 2 saatlik bir dinlenme şeyin var. Ta ki 8.30'a kadar. Burada herhangi bir ekstra bir dinlenme yok. 8.30'da kalkıyorsun. 2,5 saat daha dersini çalışıyorsun. Sonrasında artık yeni bir güne başlıyorsun. Ama burada dikkat etmen gereken en önemli şey bunları yaparken disiplini güzel sağlayıp molalarını güzel dinlendirmen lazım. Ve AYT çalışmalarını yoğunlaştırman lazım. Hangi kısımda TYT, hangi kısımda AYT çalışalım diyorsan şu kısım TYT eksiklerini kapatman için yeterli olacaktır. Burada biraz az deneme çözersin. Kalan süreçte 5 saatlik, zaten 12 saatimiz vardı. Öyle düşün yani. Şurada TYT, işte deneme analizinde yaptığın yanlışlar, eksik olduğunu düşündüğün konular. Kalanında ise AYT abi. AYT. Tamam mı? Burayı anlaşmış olalım. Artık AYT'yi es geçmek gibi bir lüksümüz yok. Gündüzcü tayfa bu kadardı. Çıkabilirler. Gececi tayfayı veya akşam okulcu tayfayı dinlemeye devam edebilirler. Burada söyleyeceklerim bu kadar. Eğer sorunuz varsa hepsini yanıtlamaya çalışacağım. Yorum atarak sorularınızı sorabilirsiniz. Şimdi gececi tayfaya geldik. Şimdi gececi tayfa nereden başlayacağım bilmiyorum ama benim çok tasvir ettiğim bir şey değil ama gececi tayfaların 13 saat çalışmak gibi bir avantajı var. Onlar 12 saat çalışıyordu, bunlar 13 saat çalışıyorlar. Okulcu tayfada muhtemelen 8 ila 10 saat çalışacak. Tam emin değilim. Şimdi birazdan belirleyeceğiz onu. Şimdi Gececi tayfa. Sahurdan başlayacağım. Sırayla gideceğim. Şimdi 4.30'da zaten uyanıklardı. 4.30'da sahura başladılar. 1,5 saat 6'ya kadar yemeğini yediler. Bilmem ne yaptılar. Burada blok bir şekilde 3 saat en sevmediğin ders. En sevmediğin ama yine 1 saati, ilk 1 saati en sevdiğin ders olabilir. İşte matematikten çok zevk alıyorsan 1 saat matematik, kalan 2 saatinde işte kimya, biyoloji, sevmediğin ne ders varsa ya da tarih, edebiyat neyse kalan 2 saati oraya gömdün, tamam mı? Sonra 6 saat uyku. Diğerinde de 6 saat vardı. Burada da 6 saat var. 6 saat uykudan sonra kalkıyorsun abi. Burada 3,5 saatlik bir periyodumuz var. Bu 3,5 saati nasıl değerlendireceksin? Deneme yapabilirsin. TYT çalışabilirsin. Ekstra olarak sevmediğin dersin devamını getirebilirsin. Ama buradaki 3,5 saati nasıl değerlendirmen gerektiğini söylüyorum sana. Bak, 3,5 saatin kalanında AYT çalışman gerekiyor. Yani büyük bir çoğunluğunda artık hani AYT'nin de temelini atman gerekiyor. TYT'de bir şeyleri hallediyorsun ama AYT'yi de burada ihmal etmiyorsun ki şurada zaten büyük bir AYT çalışması yapacağız. Yani burayı yine ayırabilirsin. 3 saatini ayırabilirsin. Kalıyor 10 saat AYT. Tamam mı abi? Programı böyle de şekillendirebilirsin. Senin burada AYT denemesi çözmen o kadar avantaj olur ki ya bir genel deneme ya bir branş denemesi. Ya burası çok değerli abi. Uykudan kalktıktan sonra dinç bir şekilde kalkıyorsun ve ilk yapacağın çalışma bu. Burada şunla bak, şu en sevmediğin dersle diğerini, dur kağıt düşüyor. Şunu değiştirebilirsin. Burada zihnin açık olacak, berrak bir zihinle direkt bodozlama, öğrenmek istediğin, eksik olduğun şeyi. TYT ise TYT, branş denemesinin analizi ise analizi. Eğer hani ben beynimi çok yormak istemiyorum, konu çalışmak istiyorum diyorsan buraya en sevmediğin dersin konusu veya sürekli unuttuğun bir tekrar. Yani şuralar, burası tekrar sistemi olsun. Ya burayı seç, burada artık bir konu tekrarı yap ya da şuradaki 3 saatlik dilimde bir tekrar yap. Çalıştığın konuları, unutmayı yüz tutmuş konuları burada veya burada bir tekrar et. Sonrasında iftarını yaptın, yine 6.30'da iftarı falan başladı, dinlendin ettin. Oğlum burada minik bir yanlışlık var. Şu 10.30 olacak, 8.30 olacaktı ya da 9.30 olacaktı. Ne yaptım bilmiyorum. Her neyse. Yine buradan sonra bir 3 saatlik periyot var ama dediğim gibi bu 3 saat tam olmuyor yani. Şuna eklediğinde nasıl söyleyeyim, 8.30 olması lazım ki şurada artık şeye başla, derse başla. Yani şuna 3 saat eklediğinde 12.30 oluyor. Olmuyor. Şunu 20.30 olarak, 8.30 olarak düşün, tamam mı? Burada dediğim gibi bir tekrar yapabilirsin, bir şey yapabilirsin. Ekstra olarak burada bir saat uyu kanka. Burada bir beyne şap at. Yani şöyle acı bir kahve yap kanka, tamam mı? Şöyle nedir? Ben çok kahve tüketmiyorum ama bak mentalitesini söylüyorum. Ben Kahve tüketmeme rağmen şu acı bir kahve yapıyordum kanka. Şöyle Nescafe olur. Acılı Nescafe'ler var ya. Kanka karıştırıyorsun böyle bir kaşık dolusu. Onu karıştırıyorsun. Lık diye atıyorsun kanka. Bir saat boyunca uyuyorsun kanka, bomba gibi uyanıyorsun. Bak inanılmaz. Bunu bir dene. Tamam mı? Burada bunu bir dene. Burada dinlenme, bir saat uyu kanka. Bir saat uyku çek. Yine bunların şu 3 saatlik derslerin aralarında 10'ar dakika, 10-15 dakika mola yapabilirsin. Ama ben bunu tavsiye etmiyorum Ramazan ayında. Çünkü neden? AYT 3 saat ve 3 saat boyunca sen o masada oturabilmen lazım. Hani 3 saat boyunca masada oturamıyorsan burada da oturamayacaksın. AYT'de de sıkılacaksın, oturamayacaksın. Yani 3 saat boyunca artık kendini şartlaman lazım abi. 3 saat ders, yarım saat mola. 3 saat ders, yarım saat mola. Şurada 3,5 saatin sebebi de işte hani orada bir minik bir ders geçişi olacak. Orada 10 dakikanı kullanabilirsin. Buraya atladık. Kalan 3,5 saat dersini yaptın, yine sahuruna başladın. Şeye devam ettin. Okulcu tayfa. Abi şu mutsuzluğu görüyor musun? Neden? Çünkü siz şu anda YKS'deki en büyük belalı tiplersiniz abi. Neden? Okula gidiyorsun, dershaneye gidiyorsun, onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Zaman kalmıyor kanka. Şuradaki zaman dilimine bakar mısın? 8'de okul başlıyor, 3.30'da evdesin. Belki 4.30 yani. Eğer 4.30'da evdeysen şu zaten bir saat uyku sana haram zaten. Böyle bir şey yok. Ama 3.30'da evde falansa, hani İstanbul'da falan değilsen 3.30'da evde olabilirsin ama İstanbul'daysan falan o yol trafiği falan sıkıntı. O yüzden hani ya bu bir saati es geçeceksin. 4.30'da masa başında olacaksın. Ya da işte burada zaten hani biliyorsun yemek falan yiyemiyorsun. O yüzden hani bir dinlenme, yemek yiyeceğin bir alan da yok. İftara kadar bekleyeceksin. Şöyle onlar şurada kalktı abi. Tamam mı? Sahurda 4.30'da kalktı. Sahurunu yaptı 6'da. 6'dan 8'e kadar 2 saatlik ders çalışma süresi var. Tamam mı? Bu 8 dediğim de evden çıkış saati falan yani. Dersler 9'da falan başlıyor herhalde, bilmiyorum. Kaç senedir okula gitmiyoruz. Bizim bile ders 8'de başlıyor yani. O kadar rezil bir okuldayım ki Ankara Üniversitesi bilgisayarda. Neyse. Şurada 2 saatlik ders yapacak ya abi. Buradaki adam kesinlikle ama kesinlikle burada ya konu çalışması yapması lazım ya da deneme çözmesi lazım. Neden? Burada eğer konu çalışması yaparsan matematikte, fizikte veya kimyada, biyoloji, sos ve Türkçe bunlar yok. Tamam, bunlara dair bir konu çalışması bu periyotta yapamazsın. Mat, fiz, geo, kimya. Bunların konu çalışmasını yapıp okulda bunların sorularını çözeceksin abi. 2 saat konuyu dinledin bunlara dair. Okulda sorusunu çözeceksin. Şimdi burası 2, 4, 6 saat ya. Sen de okulda 3 saat çalıştığını, 3 saat soru çözdüğünü varsaydığımızda 9 saat. Eğer 4 saat çalışabilirsen 10 saat ama bazı hocalar salmadığı için bu 4. saat mümkün olmuyor. 9 saat ideal olabilir. 3 saat okey olabilir ama dediğim gibi okulda okulu çok iyi değerlendirmen lazım. Yani okulda şu çalıştığın konuların dersini sorusunu çözmen lazım. Buradaki süreyi boş geçirmemen lazım. Teneffüslerde, işte boş derslerde tamamında. Eğer uykun mu geldi? Şu uyuyamayacaksan boş bir dersin bir tanesinde uyu veya işlediğin iyi olduğun bir konunun dersinde bir saatlik bir uyu. Öğle arasında. Öğle arasında vur kafayı yat. Tamam mı? 40 dakika. Zaten sınıfta çok ses olacak. Ya kütüphaneye in ya da bir 40 dakika yat. Tamam mı? Eve geldin abi. Eve geldikten sonra deneme analizi yapabilirsin. Konu tekrarı yapabilirsin. Ya da eksik kaldığını düşündüğün soru çözümüne devam edebilirsin burada. Burada soru çözümüne devam ettiğin zaman ama full AYT full AYT kanka. Eğer yani şeyleri bak sen TYT'leri hafta içi çalışmayacaksın. Sen TYT'yi gündüzcü tayfa olarak hafta sonları, cumartesi pazar olarak çalışacaksın. 12 saat çalışacaksın. Belki burayı 14 saate zorlayabilirsin, tamam mı? Hafta içi kesinlikle TYT çalışmak gibi bir lüksünüz yok. Minik minik tekrar edebilirsiniz. Minik minik not okuyabilirsiniz ama kalanını da AYT. Çünkü 9 saatin var. 9 saatini AYT'ye yoğunlaştırman lazım. Çünkü adamların 10 saati AYT, 3 saat TYT falan ayırıyorlar. Yani öyle bir dezavantajım var. Sonrasında iftarını yaptın. Burada yine minik AYT bastın. Yine burada en sevdiğin ders kanka. Zaten uykun gelecek. Yemekten sonra ağırlık çökecek falan. En sevdiğin dersi çalışıyorsun ve günü bitirip 6 saat uykunu gömüp sahurla yeni güne başlıyorsun. Beyler, bayanlar, dostlar, arkadaşlar hepinize dediğim gibi abi bu programı, şu 3 programın hangisini uygularsanız uygulayın. Netlerinizin artmama gibi bir şey yok. Zaten disiplininizi sağlayacaksınız. Instagram mı sileceksin, Snapchat mi sileceksin, WhatsApp mı gerekirse onu da sileceksin abi. Kimseyle iletişim kurmayacaksın. Bu Ramazan'da kendi içine kapanıp parçalayacaksın abi sınavı. Ya ve bir ay sonra çıkıp denemelere girdiğinde pat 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 rakiplerini ezdiğinde abi ne yaptın sen, kopya çektin dedirteceksin. Bir YKS çalışan öğrencinin en iyi motivasyonu sen kopya mı çektin sözüdür. Benim için buydu. O lafı duyduktan sonra bir şeyleri başardığınızı anlayabilirsiniz. Emin olun 20 netler, 30 netler, TYT'de AYT'de hiçbir fark yok. Emin olun çok iyi yerlere geleceksiniz. Ama dediğim gibi planınızı programınızı doğru yapıp bunu disiplinini sağlayın. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Yine herhangi bir sorunuz olursa açıklamalara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bay bay.